Evet dostlar, Gerede gişelerden tekrardan merhabalar, saygılar, selamlar, sevgiler. Hayırlı akşamlar. Evet, Gerede gişelere gelmek üzereyiz arkadaşlar. Buradan sonra dört divan, dört divan, Yeni Çağ, Bolu, devam bakalım. Fırsatı bulmuşken sizlerle böyle video çeke çeke gidelim. Sonra video çekemedin, atamadın. Az geldi, çok geldi, bana tantana etmeyin. Öncelikle videoya başladığımız andan itibaren de hemen abone olmaya başlayın. Beğeni tuşuna dokunun. Yorumlara devam. Ayrıyetten süper teşekkürden ve katıl butonundan da bizlere destek verin arkadaşlar. Özellikle ee, süper teşekkürden anlık destekte bulunabilirsiniz. Bir de e, katıl butonundan üye olup bizlere abone olmak ayrı, üye olmak ayrı. Arkadaşlar abone bedava yani. Abone bedava şekilde olabiliyorsunuz. Abonelik ücretli değil. Üyelik ücretli. Abone oldu mu paramız gidecek diye korkmayın yani. Siz sadece izleyeceğiniz bizi.
Cenk Tosun da gitti anasını satayım.
Evet saygıdeğer dostlar. Gişeleri geçtik. Şöyle otobana bağlantımızı yapıyoruz şimdi. Yavaştan yavaştan arabayı bıraktık, kendi kendine gidiyor. Arabanın kendi gitmediği yerde baktık düz alanlarda ya birader aşağı ineyim ya ben aşağı ineyim ki hani araba hızlansın gitsin, mazot yakmayalım diye iteliyor arabayı biz. Bunu var diye iki kişi çalışıyor bu ara. Mazottan tasarruf. Mazota çok zam geldi. kırk yedi lira oldu mazot ya.
Ara bizim Cengiz Kılıç da Cengiz de her yerden çıkıyor ya. Hıdır Nebi yaylasında oturmuş. Allah'ım yarabbim.
Evet dostlarımız, otobana bağlandık. Şimdi buradan sonra artık tıngır mıngır gidecek. Gene iki litre fazla mazot yaktık ya.
Elektrikli denetleme varmış. Evet, dört divana doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Böyle ışıklı alanlarda sizlerle böyle birlikte oluyoruz. Ara ara kesiyorum. Tabii bunları birleştirebilirsek size atacağız arkadaşlar. Birleştiremesek gene eski sisteme devam. Yani birleştiremedik mi sıkıntı oluyor biliyorsunuz da. He.
Nasıl ya? Yeniden Refah'ta Erdoğan istifası.
Şeye gitmiş. AK Parti'ye geçmiş.
Son dakika başkan istifa etti.
Hangi başkan?
Yeniden Refah'ta Erdoğan da.
Hangi Erdoğan?
Erdoğan kim ya?
Ne bileyim ben.
Erbakan'ın oğlunun adı ne?
Ya o değil, şey başkanıdır. İlçe teşkilat başkanı. İl teşkilat başkanı. Evet değerli dostlar, dört divana doğru böyle devam. Sizlerle böyle ara ara Bolu Dağı'nda ineriz bir ara.
Evet, bu arada arkadaşlar bugün e, emekli maaşları en düşük on iki buçuk lira olarak açıklandı. Hayırlı uğurlu olsun bütün ihtiyarlarımıza. Bütün ihtiyarlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Tayyip Baba gene açtı kesenin ağzını, dağıttı millete parayı. Yarın domates otuz liradan kırk liraya çıkar artık. Ekstradan çaya, çaya, tuza, şekere, mayıya, yoğurda hemen bu gece etiketler değişmiştir. Hemen değişmiştir yani. O yüzden iki buçuk yaptı, beş gitti cepten belki de hemen. Evet, dört divana doğru, Metropark'a doğru devam ediyoruz arkadaşlar. Azdan az, çoktan çok gider. Ee, onu var diye. Mottosu böyle bunların. Az verelim az gitsin diye. Ama öyle olmuyor. Az veriler çok gidiyor. Az veriler çok gidiyor. Olmay bu işler. Doların altının yakasını da saldılar. Onda, onda da durmak yok, yola devam. Bunda da durmak yok. Bak iki tane saca atmış adam. Adamın dorsası da ip gibi gidiyor la, hiç bükülmemiş ha. Başkan.
Başkan gidiyor, başkan. Neyse arkadaşlar, ilerlerde görüşürüz tekrar. Evet dostlar, gene kaldık yolda. Yol çalışması devam ediyor. Azıcık daha önce gelseymişik geçermişik herhalde ama yeni kapatmaya mı başlamışlar, ne yapmışlar? Buranın bu çalışması bitmeyecek herhalde bu yaz sonuna kadar. Bura biter, ondan sonra da Bolu'yu tüneli kapattılar. Camı bari açalım da hava alalım.
Sigara var içeyim.
Hı? Kapatalım o zaman.
Yok canım, seninkini kapat zaten ya. O akşam açılmaz. Bir de çay suyu ya. Çok masraflıyız, çok. Kazandığımızı yiyik biz yolda. Babamı düşünüyorum şimdi, biliyor musun? Biz bir paket çayla İstanbul Samsun yapıyor. Herifceğiz bir bardak çayla Erzurum'a gitti geldi ya.
<laughs> Hem de bir kaç üç tur.
Ee, bir de şey yani yarım yangalak ısınmış çayla.
Evet, üç tur gitti hem de. En sonunda kettle'la dövüştüler de zor girdim aralarına da ayırdım bunları.
Ben de diyorum kettle'ın sağ tarafı niye yamuk? Herif çekiciyle dövmüş tek kettle'ı ya.
Baban çekiciyle dövdü de kettle'ın elinden babanı zor aldım. Kabloyu dolamış boğazına boğacağım diye. <laughs>
Herif hemen gitti, boyun fıtığı ameliyatı oldu bir hafta sonra.
Bir videomda anlattım mıydı ben?
Esad da mı Türk Birliği'ne katılıyor birader?
Ya.
He?
Alırlar mı onu? Evet dostlar, Çaydurt servis alanına doğru iniyoruz. Arka tarafta yol yapımı vardı. Oralar bir karıştı. Bu arada benim telefonum da şarjı, şarjı demişim. Hafızası yine abuk subuk hareket yaptı bize. Dayım dormu yüklemiş, salı salı verip gidiyor, baksana ya. Çıldırdı beni ya.
Al.
Evet dostlar, Beyzade tesislerine doğru devam ediyoruz. Burası da küçük yer ya. Buraya da araba maraba sığmıyor. Araba arka tarafa tır çekmişler.
Arka tarafa var ya. Burada yok. Kahve içeceksin.
Yok.
Çay.
Hiç. Hiçbirini hiç.
Ben içeceğim.
Protesto ediyor.
Ben hiçbir şey etmiyorum, içeceğim.
Evet dostlar, an itibariyle Bolu'dayız. Abant tesislerine doğru devam.
Aa, Hasan gidiyor. Hadi motor Hasan.
Allah'ım yarabbim yarabbim. Adam iki bin on yedi model Dacia Dacia Log, Lodgy bilmem ne seksen iki bin beş yüz kilometre yedi yüz yetmiş beş bin lira yazmış ya.
Kaç?
yedi yüz yetmiş beş bin lira.
Kaç model?
iki bin on yedi.
Logan mı?
Lodi değil, Logan bilmiyorum. Ha bu araba ya. Dacia la bu.
Dacia olsun ne oluyor, Dacia oldu.
Ha.
Tamam, Loganların yenisi de.
Bunu o para verir mi lan?
Evet dostlar, cam temiz olsun diye yıkayayım dedim. Biraz daha mı pis oldu? Biraz daha mı temiz oldu? Nisa, Bolu Tüneli'ne girmek üzereyik.
Bolu Tüneli'ne doğru devam. Aa, burada doksanla gidin yazıyor. Bolu Tüneli'nin içinde doksan mı acaba? <coughs> Ya Rabbi şükür. Ulan tünele bir girişimiz vardı.